Merhabalar akrep burçları. An itibariyle Mart ayı bakımlarınıza başlamış bulunuyorum. Mart ayı bir kapı olsun. Sadece güzelliklerin, bolluk, bereketin ve helal olan her şeyin geçmesini ben sizlerin adına niyet ediyorum. Güzel bir ay olsun. Güzelliklerden bahsedelim. Hemen şöyle başlayalım. En genel enerjilerden bahsedeceğim. Tabii ki çok spesifik, çok özel konularınız varsa oraları da yorumlarımdan kendinize almanızı ben rica ediyorum. Hemen bakımınızı sizlerle paylaşıyorum. Burada bir şey var. Hemen <laughs> bahsedelim oradan. Hatta orayı bir sonraya saklayayım. Çünkü daha heyecanlı bir şey gördüm ben burada. Ay arkadaşlar, bakın şurada ne var biliyor musunuz? Adında soyadında G, A, S harfleri olan bir kişi var. Aman yarabbi, yani korkusundan bakın bu sizsiniz. Bu da arkanızda sakladığınız bir konuşma olabilir, sakladığınız bir insan olabilir. Ben de bir şeyler biliyorum ama söyleyip üzmek istemiyordum. Hani herkes der ya, sabrımı tutuyorum, yani patlamama az kaldı. Ha işte bu o patlama noktanız olabilir. Kendinize sakladığınız bir şeyler olabilir. Ama artık bakın karşınızdaki insan şöyle gelmiş. Hatta G harfi gibi olmuş yani biraz da. Şöyle bakın kafa kısmı burada, kollar burada. Böyle yılan gibi kıvrılmış görüyorsunuz. Öyle bir şey galiba karşı tarafa ya söylüyorsunuz ya gösteriyorsunuz. Öyle bir korkmuş gibi şöyle geriye doğru bakın. Bakın vücut olarak geriye doğru yatmış. Eğer ki karşı tarafa bir dert yüklüyor olsaydınız biz bu kişiyi öne doğru eğilmiş olarak görecektik. Aynı şuradaki gibi, çünkü bu kişinin söyledikleri, yaptıkları, ettikleri, sizden aldığı borçlar belinizi bükmüş. Ya da yıllardan beri dayandığınız, sabrettiğiniz şeyler varsa bu yüzden beliniz çok bükülmüş. İnsanın da içinde tutabildiği kadardır yani sabrı, yani dayanmanın son noktasında olduğunuz bir zamanda karşı tarafa sırtınızdaki yükü yüklemiyorsunuz. Siz adeta kükrüyorsunuz arkadaşlar. Neden, nereden anladın kükrediğimi? Dediğim gibi eğer ki karşı tarafa ben dertlendim sen de dertlen deseydiniz bu kişinin beli bükülecekti. Ama bu kişi geriye doğru kaçıyor. Ya çok güçlü bir kükremeniz var, çok güçlü savunmalarınız var. Yapamayacağınızı düşündükleri şeyi işte sen benden asla boşanamazsın, sen benden ayrılamazsın, benden ayrılınca kimse seni istemez ve benzeri. İşte bu iş yerinden ayrılırsan kimse sana iş vermez ve benzeri şeylerle sizi böyle korkutmaya, aşağı çekmeye çalışan insanlara bir aslan gibi resmen kükrediğinizi söyleyebilirim. Normalde hani bir akrep sessiz sessiz gelir, kırt yapar, zehrini salar. Artık zehrinizi sadece yavaş yavaş vermiyorsunuz. Bayağı bir sesiniz çıkıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Haklı mıyım derseniz ben size haklı gördüm. Çünkü çok uzun zamandan beri bayağı içinizde tuttuğunuz, yapamazsın, edemezsin, sus otur, konuşma, sen anlamazsın, sen bilmezsin diye diye susturulmuş bir akrep burcu var burada. Ya da oyalanmış olabilirsiniz. Yeter artık dediğiniz bir Mart ayı görüyorum. Mart ayı bayağı hiddetli ve şiddetli geliyor. Bakar mısınız şurada bazı kopuş durumlarınız var.
Evden, bulunduğunuz yerlerden, okullardan, iş yerlerinden, az önce söylediğim gibi bazı partnerlerden, bazı kişilerden ya da sürekli böyle abone olduğunuz bir paralı, ücretli yerler varsa buralardan bir ayrılış durumunuz gündemde olabilir. Hani bir tane konuda değil, birkaç konuda olabilir, bu bir. İkincisi bazı bir şeyler bitebilir. Bu bitecek şeyler işte mahkemenin bitmesi, işte bu bitecek tarihle alakalı son gün nedir? İşte sınavlar artık bitecek. Ne zaman bitecek? Tam bir tarih durumu Mart ayında gündeminizde olabilir. Sağlıkla alakalı sürekli sıkıntı çekiyorsanız işte Mart ayı işte son kez doktora gidiyorum, yani son kontrolüm, artık başka gitmeyeceğim gibi durumlarınız gene gündemde olabilir. Ve bir seçim dönemi aslına bakarsanız böyle çok kısa bir mesajlaşma ya da birkaç satırlık bir mail, birkaç satırlık bir yazı gündeminizde olabilir. Ve bu yazı sayesinde sizler yönünüzü bayağı bir değiştiriyorsunuz arkadaşlar. De ben sizi burada ters bir şekilde dans ederken gördüm. Tam bacağınızın altında da iki tane kişi duruyor. Demek ki iki tane kişiyi, iki tane düşmanı özellikle bu ayın ilk böyle 10-12 günlük sürecinde resmen alaşağı etmiş gibi gördüm. Yani bazı düşmanlara, özellikle göz değdiren insanlara karşı resmen bir galibiyetiniz var. Muhtemelen şuradaki patlamanızdan herkes nasibini takır takır alıyor. Ay şuraya bakın. Harika bir E harfi. Üzerinde hem kalbe benziyor hem kuşa benziyor. Çok tatlı bir görüntü var. Şimdi arkadaşlar böyle net bir E harfi göründüğü zaman size söyleyeyim hemen iki olaydan bahseder. Ya adında soyadında E harfi var ya da bu kişinin burcunda bir E harfi olabilir. İkizler olabilir. Niye? Çünkü ikizler E harfi var. Artı yönetici gezegeni Merkür E var. Eril bir burç bakın gene var. İşte yengeç değil mi? Bakın gene E var. Bariz bir E harfi var. Ateş grupları değil mi? Koç, aslan, yay. Yine bu şekilde olabilir. E harfi olanlar böyle bir aklınızın kenarında köşesinde dursun. Çünkü bu E harfli kişiden ya kalp içerikli sevgi, arkadaşlık, dostluk, ilişki, yeniden barışma ya da dediğim gibi burada kükremeniz karşı tarafı bayağı bir korkuttuğu için ben gerçekten çizmeyi aşmışım, çok sabrını taşırmışım, birazcık kendime dikkat etmem gerekiyor, hareketlerime dikkat edeyim diyerek ya da konuşmaları çok böyle sizi üzücü şekildeyse ben şaka yapıyordum deyip hani kırıldığını bilmiyordum deyip sizinle böyle daha iyi geçinmeye, böyle ters hareketleri ters ters cevap veren birisi varsa bazı hareketlerin düzelmeleri olabilir. Sonuç olarak kalp kırgınlıklarının minimum seviyeye indirecek bir kişiden bahsediyorum. Artı hayatınıza yeni bir kişi gelebilir. Ateş ve hava grubundaki kişilerle, özellikle bu gruptaki kişilerle bir barış gündeminiz olabilir ama E harfi gayet baskın görünüyor Hemen dibinde bir HN harfi olduğu için de karşı tarafın sizinle birebir iletişime geçmek istediğini, aranızda bir köprü kurmak istediğini söyleyebilirim. Yalnız köprü kurulurken kişi bizzat sizinle iletişime geçebilir ama birilerini de aracı tutabilir. Hani köprüyü oluşturmamız için ya da köprünün başına gelmesi için ona sen söyle, onu da getir yanında gibi böyle bir durum olabilir. Haber olarak baktığımızda, yani bunu kalp olarak söyleyeyim. Haber olarak baktığımızda bu bir devlet kurumu olabilir. E harfi gene mahkeme mesela. Bu şekildeki konular yine gündemde olabilir. Geçen zamanda da mideniz çıkmıştı. Böyle mide kısımlarınız, karın kısımlarınız, batın kısımlarınız çıkmıştı. Gene aynı şekilde çıkmış. Ya ben sizi nasıl görmüştüm hatırladım. Sinirlendikçe yediğiniz için bir kilo alma durumunuz gündemde olabilir. Hatta bununla alakalı fiziki bir değişim, ruhsal anlamda bir değişim isteyebilirsiniz diye bahsetmiştim. Belki bir spor gündeminiz olabilir, beslenmenize dikkat etme gibi bir gündeminiz olabilir. Belki kendinizi çok sıktığınız için burada midenize vuruyor, karın kısımlarınıza vuruyor. Hani sıkıntınız. O yüzden bu şekilde de çıkmış olabilir. Ama kendinizi sıkacak bir şey yok. Şu dediğim gibi ayın ilk 10-12 günlük sürecinde şu sıkıntılı insanları susup kaldığınız, yani içinize attıklarınızı dışınıza vuruyorsunuz artık. O yüzden de biraz daha kendinizi rahatlamış, en azından söylediğim şeklinde hissedebilirsiniz. Ama bakın iç kısım gördüğünüz kadarıyla gayet temiz ve gayet net görünüyor. İçinize dediğim gibi dert olan konular varsa özellikle ayın 23'ü 24'ünden itibaren bakın daha da netleşmeye, mümkün olduğunca sıkıntıları hanenin daha dış kısmına ittiğiniz bir dönem. Şurada çok güzel bir balık var. Hatta nasıl bir balıktan bahsettiğimi şuraya bir yere unutmazsam şuraya fotoğrafını koyarım. Mavi bir balık, mavisi var, turuncusu var. Hani o şekilde bir balık, şurası çok sivri olduğu için ve şöyle bir üçgensi, şu kısımda öyle bir yapı olduğu için görselini koyacağım. Hemen şurada da bir susamuru var. Arkadaşlar susamuru direkt olarak evlilik, birliktelik, bir iş yerinde çalışma, o iş yerindeki insanlarla olan dostluklarınız, bunlardan bahsediyor. Ve bu kadar büyük bir balığın dibinde de çıktığı için bir iş, eğitim, kariyer, alma satma, işte borsa takibi gibi analitik işleriniz, bir şeyleri takip ediyorum, takipteyim, düşünce alacağım, fiyatın düşmesini bekliyorum gibi böyle analitik işleriniz varsa, birikimlerle alakalı bir gündeminiz varsa, işte hangisi daha uygundur, hangisi daha şöyledir şeklinde sonuç olarak söylediğim bazlarda. Bunlar dediğim gibi devlet durumları da olabilir, noter işleriniz, emlak işleriniz, bunlarla da ilgileniyor olabilirsiniz. Bu şekildeki konularla alakalı beyin patlatıyorum deriz yani, böyle beyin patlattığınız olaylarla alakalı bir rahatlama, Bir anlaşmanın sağlanması, işte kontratlardan tutun da evlilik anlaşması, hani ne gündeminiz varsa, mahkeme işiniz varsa anlaşma, yani uzlaşma yine sağlanabilir. Arada köprüler kuruluyor. Bu köprü konusunda birazcık takıldım. Neden dersiniz? Çünkü sürekli bir bağlantı kurma isteği içerisindesiniz. Ya evrenle size şans, talih getirsin diye sürekli bir anlaşma yapmak istiyorsunuz ya da böyle tekrardan görüşüp kavuşmak istediğiniz insanlar var ki bu kişilerle sizler zaten Mart ayında görüşüyorsunuz. Şurada bir ağaç var. Ama ağacın buraya kadarki kısmı tam bir ladin ağacı. Şu kısımları ağaçtan çok sanki böyle orada bir alev var. Bakın şu alt kısmını kapatsam bir alev çıkıyor gibi görünüyor. Bu ağacın olduğu yerin içerisinde ters bir iki rakamı var. Ters iki rakamı sizler için özellikle bol bol kalabalıkta olma. Çalışmıyorsanız bir anda çalışma gündemi gibi kalabalık ortamlar. İşte birilerinin evlenmesi, sözlenmesi, bu şekilde bir kalabalığa girme gündemleriniz olabilir. Çünkü bir kalabalık var ortada. Ama buradaki ağaç konusu bir bilgi ile alakalı. O yüzden diyorum iş, eğitim gündemleriniz olabilir, kalabalığa girebilirsiniz. Ama buradaki yangın konusu öğrendiğinizde şöyle diyeceğiniz bir şey. Umarım bende de olur. Umarım ben de yapabilirim. İşte öğretmeniniz vardır, onunla ilgili okul kalabalığında güzel bir şey öğrenirsiniz. İşte doçent oldum der arkadaşlar. Doçent oldum ben der. Aa, ben de olmak istiyorum dersiniz. Girdiğiniz kalabalıktaki kişilerin yapabildikleri, başarabildiklerinin hoşunuza gideceği için muhtemelen ben de öyle yapmalıyım. Aa, böyle para birikiyormuş, ben de yapayım, ben de çalışayım. O çalışıyor, ben de çalışayım, ben de yapayım. İşte eşini, partnerini böyle döndürmüş kendisine, ben de böyle yapayım diye bu kalabalık alanlarda öğrendiğiniz şeyleri eve gelip patır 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 uygulayabilirsiniz. Buradaki ateşin olması boş beleş bilgilerden değil, duyduğumda, öğrendiğimde beni de motive ediyor, beni de hırslandırıyor. Eve gideyim hemen, hatta eve giderken yolda alayım ben de yapayım gibi böyle alelacele işlerinizden bahsediyor. Şurada çok güzel bir tavus kuşunun baş kısmı ve tavus kuşunun koca şeyi var ya, kuyruğu böyle açar güzel güzel rengarenk bir yaşamdan bahseder. Zaten etrafınız çok kalabalık. Bakın birilerinin üzerine o ağırlığı yıkmışsınız. Bakın buradaki kötü niyetli insanlar size artık ulaşamıyor bile. Gelemiyorlar bile. Çünkü bakın sağ tarafta güzel olan olumlu şeylerin olduğu tarafta kendinize Mart ayı ile beraber apayrı bir dünya yaratmışsınız. Bu arada niyetinizi tutun. Apayrı bir dünya yaratmışsınız ve siz artık oralarda dolanıyorsunuz. Oradaki kişilere ayıracak ne bir paranız ne bir zamanınız yok. Çünkü siz bambaşka bir olaylar içerisindesiniz. Onu da söyleyeyim. Bu arada ne dilediyseniz vallahi billahi seller sular gibi oldu. Ne sağa sola döndü ne başka bir şey. Hatta bakın hanenin içerisine geri döndü. Kıymetli, kıymetli olan nedir? Bakın gene geldi bu ağacın oraya.
Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Eğer dileğiniz, niyetiniz işte bana geri dönsün, sevsin, işte iş bulayım, işte bebeğim sağlıklı olsun, işte ailemiz mutlu olsun, para ve benzeri konularda. Bu tarz niyetleriniz varsa bir köprü kurmak istiyordunuz ya. Buradan başladı ve geri döndü. Yani o halat geldi ve geri döndü. Yani arada bir bağlantı, bir köprü kuruldu. O yüzden demek ki köprü konusunda bu kadar takılmışım. Çünkü köprüyü, o bağlantıyı ne ektiyseniz onu biçeceğinizi alacağınız bir dönem. Dışarıya 5 lira mı verdin? 5 liraya aynı şekilde geri alıyorsun. Yani bir zarar etme durumu yok. Sen sevgini ne kadar verirsen o kadar sevgi alırsın. Ama burada niyet ettiğin şey kötü bir şeyse bak bu da geri döner. O yüzden diyorum ya, ne kadar istemezseniz istemeyin ama nefret etmeyin. Yani nefret ediyorum Allah belanı, hani bunu sakın demeyin. Çünkü bak sen burada nefret ettiysen evet aynı şekilde geri nefret alabilirsin arkadaşım. O yüzden güzellik ek. Gerisini zaten Rabbim halleder. Sen de ki benden çıksın, hani kötü bir şey bile diyeceksen burada de ki ay düşmanlarım helak olsun, benden dışarı gitsinler de ki gitsinler senden. Birbirinizden uzaklaşın. Bunu demeye çalışıyorum. Ama onun haricinde niyetlerinizle alakalı, kafa patlattığınız konularla alakalı özellikle güzel geri dönüşler alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.